Orta sınıf otomobiller aslında Türk tüketicisinin çok ilgisini çekiyor ama pazara baktığımızda daha çok kompakt ve onun altındaki sınıf otomobiller satılıyor. Arkamda gördüğünüz Renault Talisman orta sınıfta bir oyuncu. Renault'un yeni oyuncusu. Aslında bugüne kadar pek isminin anılmadığı, yani daha kaba tabirle esamisinin okunmadığı bir pazara girdi Talisman. Başarılı girdi. O yüzden de adı Talisman oldu. Talisman ne demek? Nazarlık demek veya nazar değmesin diye işte hani evlere asılan at nalı falan gibi şeylere talisman diyor Batılılar. Renault da bu otomobilin adını Talisman koymuş ki nazar değmesin, bu sınıfta başarılı olabilsin diye. İlginç, şık, güzel bir otomobil. Önden baktığımızda kocaman bir logo var. Bu logo Hollandalı tasarımcı Laurens van den Acker markanın başına geldikten sonra bu markada dikkat çekmeye başladı. Ama Talisman'da başka özellikler var. Güzel, gülümseyen bir yüzü var. Böyle bakın, nikelajlı bir alt dudağı var. Yukarıda hava girişleri. Bu gülümseyen bir yüz veriyor. Bu aslında bu sınıf otomobiller biraz böyle çatık kaşlı, duygularını belli etmeyen şekillerde tasarlanıyor önde ama Talisman gülümsüyor. Nikelajlar var, gündüz farları var. Aşağıya indiğimizde sis farlarının entegre edildiği bir hava girişi var. Bu hava girişini artık sıkça görüyoruz. Yeni sınıfta, bu sınıftaki yeni otomobillerde bu altta böyle köşeli bir hava girişi, alt hava girişi bu sınıfın neredeyse alameti farikası haline geldi. Otomobile yaklaşınca önce aynalar selamlıyor sizi açılarak. Sonra elinizi bütün anahtarsız sistemlerde olduğu gibi kapıya yaklaştırdığınızda cebinizdeki bu anahtarı tanıdığı için otomobil kapılarını açıyor. İçeri girdiğinde de hoş bir karşılama müziği var. Böyle polifonik hoş bir karşılama müziği çalıyor içeri siz koltuğa oturur oturmaz. Yandan baktığımızda en dikkat çekici konu bu büyük 19 inçlik jantlar. Sanırım bu pakete ait bir jant bu. İçine siyah karışmış metalik renk, gövde rengiyle de uyumlu. Bu gövde üstündeki çizgi ön kaputun Kıvrımlı gelen çizgisi Talisman'a özgü bir çizgi, dikkat çekici. Şunlar bu hava tahliye parçaları şık gösteriyor. Bir sanki daha böyle süper sport otomobil ön çamuruna bakıyormuş hissi veriyor. Arkaya doğru uzanan kupe formu ve bu kupe formu destekleyen nikelaj çerçeve otomobildeki bu lüks algısını güçlendiriyor. Arkaya gitmeden önce burada bir küçük bir uyarı var. 4Control. Bu 4Control ya da 4 Control ne demek olduğunu size yolda anlatacağım. Arkaya geldiğimizde Alman otomobillerini andıran, o hissi uyandıran kocaman iki stop var ama bu stopları Renault'laştıran bu iki ucun birbirine adeta değecek şekilde yaklaştırılmış olması. Arkada dikkat çeken bir konu da bu egzoz çıkışları. Bu egzoz çıkışları da yine bir başka Alman markasını hatırlatıyor. Bagajı açtığımızda kocaman bir bagaj var. Bu bagaj arkaya içe doğru uzuyor, koltuklar yatırıldığında adeta bir station wagon hissi yaratabiliyor içeride. Bu bagaj düğmeyle kapanmıyor belki. Yani elle açıp elle kapatıyorsun ama bir özelliği var, ayakla da açabiliyorsunuz. Bu otomobilde asıl ilginç konu iç mekanda. İç mekan hakikaten farklı, yani Renault'da alışkın olmadığımız bir iç mekana sahip. Onu yola çıktığımızda iç mekanın bütün özellikleriyle oynayarak size anlatmaya çalışacağım. Evet, R-Link açıldı ve hoş geldin sesi verdi bana. Bu hoş bir ambiyans içeri girdikten sonra. İçeri girince aslında bambaşka bir dünya karşılıyor bizi. Bu Renault'da alışkın olmadığımız bir şey. Yani hakikaten otomobilleri bu gösterge tablolarından ya da buradaki ekranlarından tanıdığını iddia eden pek çok otomobil meraklısının dahi önce hangi marka olduğunu anlamakta zorlanacağı yepyeni bir iç mekanla karşı karşıyayız. İsterseniz önce iç mekanın lüks özelliklerinden başlayayım. Buradaki bu ahşap kapı içlerinde ve dashboard'un üstünden dönen ahşap dekoratif unsurlar, kahverengi siyah karışımı koltuk ve dashboard kaplaması, yani kahverengi dikişler, siyah deri kaplama, kol dayama, deri koltuklar, deri koltukların yan destekleri. Hakikaten bunlar aslında Renault'da pek de alışkın olunmayan, bu modelle birlikte başlamış olan içerideki fark yaratan tasarım unsurları.
Büyüklüğü ele hoş gelen, yani çok büyük olmayan, hatta küçük bile kabul edilebilecek, kolay hakim olunan deri kaplı direksiyon. Direksiyon üzerinde pek de karmaşık olmayan yeterince düğme, çünkü artık bu direksiyon üstündeki düğme sayısı arttıkça yola konsantrasyon giderek azalıyor. Arkada Renault'dan alıştığımız radyo kontrolü. Bunlar belki de sadece bu radyo ses kontrolü bu otomobilin iç mekanında eski Renault'u hatırlatan unsur. Otomobili bir çalıştıracağım. Hareket etmeden önce çalıştırdıktan sonra ortaya çıkan bir takım özellikler var. Onu göstereceğim. Bir tanesi bu head-up display. Head-up display bilindiği gibi savaş uçaklarından otomobillere aktarılmış bir içerideki bir gösterge tablosu diyeyim ben size. İçeride bir yansıtıcı var. Bu şeffaf ekrana otomobille ilgili bazı bilgileri yansıtıyor. Yani kaç kilometre gittiğinizi veya işte navigasyona dair bazı bilgileri yansıtıyor ve siz gözünüzü yoldan hiç ayırmadan bu bilgilere sürüş sırasında sahip olabiliyorsunuz. Şimdi hazır çalıştırmışken buradaki şu ilginç, hakikaten böyle bir mini tablet büyüklüğündeki ekranı anlatayım size. Bu ekran pek çok şeyi içeriyor. İsterseniz önce menüye gidelim ve menüde neler olduğunu görelim. Navigasyon, işte bir takım multimedya özellikleri, radyo, fotoğraf, video gösterebiliyorsunuz. Telefon zaten artık neredeyse B segmenti, hatta A segmentindeki otomobillerde bile otomobile bağlanabiliyor. İçeride bir ortam aydınlatması seçeneği var. Bu seçenek içerideki ışığın, özellikle gece ambiyans ışığının farklı renklerde olmasını sağlıyor. Bak, kırmızıya dönebiliyor, işte mavi olabiliyor, eflatun veya başka renklere dönebiliyor ve bunun yoğunluğunu da buradan tespit edebiliyorsunuz. Yani hemen altındaki yoğunluk sekmesini parmağınızla oynatarak hissedebiliyorsunuz. Hakikaten bu değişik yeni bir şey, yani bu sınıfta oyuncaklı bir otomobil olmuş. Koltuklar seçeneği, koltuklarda dilerseniz sürücü ve yolcu için masaj seçeneği var. Masajda 3'e ayrılmış. Hakikaten bayağı böyle spa özelliği, canlandırıcı, rahatlatıcı veya uzun yolda yorulan bel bölgenizi gevşetici özellikle masaj yapabiliyor. Koltuk ayarları ayarladıktan sonra koltuğunuzu size ait koltuk ayarını, yani yakınlık, uzaklık, yükseklik direksiyonu, bunu hafızaya almak suretiyle tekrar oynamanız gerekmiyor koltuk ayarlarıyla. Dilerseniz şimdi yola çıkayım. Yolda hem motor ve kullanım özelliklerini anlatayım, hem de bu 4Control, yani otomobilin o B sütununda yazan 4Control'ün ne işe yaradığını size anlatmaya çalışayım. Bundan sonrasına yolda devam edelim.
Evet, Talisman'ın iç mekanındayız. Yola çıktım. İstanbul'da hakikaten otomobil kullanmanın en zevkli olduğu yerlerden bir tanesiyim. Sahil şeridindeyim. İnsan burada otomobil kullanırken hakikaten keyif alıyor. Sadece bu yolda dikkat etmek gerekiyor. Günün her saati radar oluyor. Bence burada otomobil kullanmanın keyfini çıkarmak için de o kadar hızlı gitmek gerekmiyor. Yani bana anlamsız geliyor bu tip yollarda sürat yapanlar. Hemen şurada Kartal'dan çıkıp Sabiha Gökçen'e doğru gittiğinizde orada İstanbul Park var. Hakikaten istediğiniz hızı yapabiliyorsunuz orada. Çok da komik paralara, otomobilinize zarar vermeden üstelik tüm güvenlik önlemlerini alarak. Neyse, gelelim otomobile. Şimdi bu otomobile direksiyondan başlayayım. Bir kere derinlik ve yükseklik ayarlı, güzel ele gelen tepkilere çok hızlı cevap veren bir direksiyonu var. Ama özel bir farkı var bu otomobilin. Şehir içinde 4 Control diye anılan ya da İngilizcesi 4 Control ya da işte Fransızca nasıl söyleniyorsa bir quattro, quatre control diye söylenen bir tekerlek hareket sistemi var. Ön teker şehir içinde kullanırken, yani düşük süratlerde arka tekerlekler ön tekerleklerin ters açısında hareket ediyor. Böylelikle müthiş bir kıvraklık sağlıyor şehir içinde size. Şehirler arası yollara çıktığınızda, virajlı yollara gittiğinizde ise arka ve ön tekerlekler, arka tekerlekler belli bir açıda ön tekerleklerle aynı yönde hareket ediyor ve size çok güvenli ve kendinizi sürücüyü iyi hissettiren bir yol tutuş imkanı veriyor. İçeride dikkat çeken bir şey var. Bir kere bu dizel bir otomobil, 130 beygir gücünde dizel bir otomobil. Yol sesi, bulunduğumuz yolun satıhı biraz tırtıklı pütürlü ama satıh değiştiği anda içerideki gürültü hakikaten kulağı rahatsız etmeyecek seviyeye düşüyor. Bu da bu iddiada, yani bu segmentte iddialı olan bir otomobili sunması gereken bir özellik zaten. Yani bunu bir ekstra özellik, ya başkalarında olmayan bir özellik gibi anlatmak istemiyorum, anlatmıyorum da. EDC şanzıman tüketimi olumlu etkiliyor. Yani 5.1 litre biz bu otomobilde yakaladık. Uzun yolda kullandık, trafiksiz ortamda kullandık, trafiksiz bir yolda kullandık. Bütün bu testler sırasında 5.1 litreyi yakaladık tüketim değeri olarak. 5.1 litre bu sınıfta bir otomobil için kabul edilebilir derecede iyi bir tüketim gerçekten. Koltukları çok rahat, yan destekleri insana güven veriyor. Özellikle virajlarda, sert girilen virajlarda otomobilin orta sertlikteki süspansiyonu, hatta belki biraz Alman otomobillerine yaklaşmış olan sertlikteki süspansiyonu virajlara girerken virajda yatmalara, savrulmaların önüne geçiyor. Ben tabii bütün bunları standart Kullanıcı şartlarında yapıyorum sevgili seyirciler. Ben bir yarış otomobili ya da yarışa girecek bir otomobili test eder gibi test etmiyorum. Bu programın özelliği bu. Biz motosikletleri de, bisikletleri de, otomobilleri de bizim gibi normal gündelik hayatında bunları kullanan, ulaşım aracı olarak kullanan insanları gözeterek, onları düşünerek test ediyoruz. Bu haftanın otomobil test konuğu Renault Talisman'dı. Renault'un yeni döneminde iddialı bir modeli. Türkiye'de orta segmentte bir otomobil arayanlar için ilginç bir alternatif. Alman otomobillerine ciddi rakip olarak geliyor. Kendi Fransız ülkesinin diğer otomobil markalarına da, bu segmentte üretim yapan markalarına da ciddi bir alternatif olarak dikkat çekiyor. Şimdi diğer konularımıza geçelim ve 3 Şerit devam etsin sevgili seyirciler.